Değişim niye bu kadar zor? Neden canımız bu kadar yanıyor? Sürekli bir tatminsizlik halindeyim. Bir şey yanlış, bir şey beni mutlu etmiyor. Bir şey eksik, bir şeyin değişmesi lazım. Nasıl değiştiririz? Kilo vermeye karar verdiniz. Sigarayı bırakmaya karar verdiniz. Özel hayatınıza birini alırken çok dikkatli olacağım. Hatta tövbe artık kimseyle bile özel hayatımda ilişki kurmak istemiyorum gibi kararlar verdiniz kendi kendinize. İstekle bir şeye başlıyorsun. Yarı yolda bir şeyler bozuluyor. Onlar niye oluyor? Bir faktör var. O faktör inanç. İstiyoruz ve bir irade kullanmak durumundayız bunun için. İnanmıyoruz ama. Mesela bir şeyleri yapamıyorsak arkada bazı sebepler var. Şimdi inançlar bizim bilgi ve veya tecrübeden hareketle vardığımız sonuçlarımız. Ve bu inançlar aynen bu anlattığım örneklerdeki gibi ya bizi desteklerler ya da kösteklerler. Kendine güven. Ben başarılı biriyim ya da başarısız biriyim. İlişkiler, ben sevilirim ya da sevilmem. Parayı kazanmak kolaydır. Kolay da harcanır. Parayı kazanmak çok zordur. Tutamam ben bu parayı. Bunlar da tamamen inanç. Niye bazıları parayla ilgili çok daha rahat bir hayat sürüyorken ben süremiyorum? Siz bir yere gitmeye kalktığınızda oraya bilinçaltınız gitmemek istiyorsa zor gidersiniz. Zihinsel sağlık da öyle, bu arada fiziksel sağlık da öyle. Ben sağlıksız biriyim veya sağlıklı biriyim. Bunlar da inançlarımızla alakalı. Biz dünyayı nasılsa öyle görmüyoruz. Biz dünyayı nasılsak, tecrübelerimiz her neyse, arka taraftaki filtrelerimiz nasıl oluştuysa ve bunlar neyse biz dünyayı öyle görüyoruz. Peki bunlar bilinç altındaysa ve bu adam da diyor ki bunları değiştirmek mümkün. Dolayısıyla bir oraya girmek lazım. Bazı ileri seviye tekniklerle bu inanç kalıplarını değiştirmek mümkün. Sadece o kalıp sebebiyle edindiği bir alışkanlığı var. Ve gayet bilgisayar gibi düşünebilirsiniz bunu. Bir dosyayı alıp bir diğer dosyayı içeri yazmanın yolunu biliyorsanız sistemde bunu yazabiliyorsunuz. Şimdi şöyle mitler var mesela milletin kafasında. Ben bilmem kaç yıldır bunu yaşıyorum. Nasıl değişecek bu? Size güzel bir haberim var. Bunlar yaşla bağlantılı değiller ve rahatlıkla değiştirilebilen şeyler.